Herkese merhaba sevgili ikizler burçları için sekiz on dört Şubat tarot yorumu videosuna hoş geldiniz. Öncelikle Berrak Bulutlar Instagram hesabını takip etmenizi e, tavsiye ediyorum. Çünkü orada ücretsiz soru cevap etkinlikleri gerçekleştiriyorum. E, bu etkinliklerden yararlanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu videonun altına da e, soracağınız soruları yorum olarak bırakırsınız. E, bu soruları yanıtladığım ayrıca videolar ekliyor olacağım. E, şimdi bakalım İkizler Burcu'nun sekiz on dört Şubat haftası nasıl geçecek? Öncelikle bekar e, İkizler Burçları için bir bakalım aşk hayatları nasıl geçecek? Evet, aşk hayatlarında e, güzel giden bir ilişkileri var görünüyor. Güzel giden bir ilişkileri e, veya işte uzun süredir e, bazı duygularının olduğu bir bazı bir e, ne derler e, duygu yoğunluğu devam ediyor görünüyor. Eğer bir ilişki söz konusuysa bir süredir devam eden, burada kendinizi kanıtlama anlamında bak ben bu iş için, bu ilişki için çok çaba harcıyorum, bak ben bu kadar emek veriyorum şeklinde karşı tarafa bazı meziyetlerinizi göstermeniz gerektiği bir hafta olacak. Bu işte Sevgililer Günü'yle de bağlantılı olabilir. İşte Sevgililer Günü için güzel bir hazırlık yapıyor olabilirsiniz. Güzel sürprizler yapıyor olabilirsiniz. Ben e, bekar e, ikizler burçları için e, kötü bir şey görmedim. Güzel giden bir ilişki var. Eğer değilse de, e, eğer bir ilişki yoksa da, e, daha az önce bahsettiğim gibi bir ilişki değil de bir süredir devam eden bir ilgi varsa karşı tarafa, onun için de aynı şekilde kendinizi kanıtlamanız gerektiği bir e, hafta yaşayacaksınız. Onun dışında <clears throat> herhangi bir sıkıntı yok. Çok fazla inişli çıkışlı olmayan e, bir e, aşk hayatı görünüyor. Evet. Bu bahsettiğim e, kendinizi gösterme, kanıtlama işte e, anlamında da e, başarıyla da sonuçlandıracaksınız. Yani karşı tarafı kanıtlamanız gereken bir şey varsa bu sadakatiniz de olabilir. Bunu e, kanıtlama anlamında da başarılı olacağınız görünüyor. Gelecek hafta bekar ikizler burçları için bu şekilde geçiyor olacak. Şimdi evli ikizler burçlarının aile yaşantılarında, evlilik yaşantılarına bir bakıyor olalım.
Ee, evlilik yaşantınızda parayla alakalı bazı e, durumlar söz konusu. Bir erkekten bir yardım almanız gerekiyor olabilir. Ee, ufak değil, yani orta çaplı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz evlilik yaşantınızda, e, aile yaşantınızda ikizler burçları e, parayla alakalı olarak sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Kendinizden yaşça büyük bir erkek ve bir e, kadınla alakalı e, para anlamında e, bazı durumlarınız, görüşülmesi gereken, e, oturup konuşulması gereken bazı konular var. Ardından bu para konularının sonunda e, gerçekten bir şeye, bir konuda, bu para konusunda bir e, yöne doğru e, saldırmanız gerektiği ve aynı şekilde de hırsla, işte durdurak bilmeden güzel bir e, tempoyla e, bu para konularının ardından güzel bir başlangıç yapacaksınız görünüyor. Bu şöyle bir şey olabilir. Atıyorum kendi işinizi yapmak istiyor olabilirsiniz. Bir kadın ve bir erkek desteğiyle, maddi veya manevi desteğiyle parayla alakalı işte bazı riskler alarak e, kendi işinizi yapmak mahiyetinde veya bir yatırım yapmak mahiyetinde güzel bir tempoya, yoğun bir tempoya girecek görünüyorsunuz. E, güzel, gayet güzel. Ben <clears throat> bu çabalarınızın boşa çıkacağını zannetmiyorum. Yalnız sadece ben bunu yapabilir miyim, ben buna yeterli miyim şeklinde bazı soru işaretleriniz var. E, onları da giderdiğinizde zaten ben böyle bir potansiyeliniz olduğunu görüyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. İş, kariyer ve para anlamında gireceğiniz bu risk e, gayet güzel sonuçlanacak görünüyor. Ama dediğim gibi e, güzel bir tempo, hırs, çalışma azmi e, gerekiyor. Bu zaten sizde de olan bir şey aslında. Sadece bu dönemin işte retronun da getirdiği bir e, şey durumu söz konusu. E, mod düşüklüğü hem de pandeminin getirdiği bir mod düşüklüğü e, durumu söz konusu. E, ancak bu <clears throat> bir sanrı ve gerçek olan bir şey değil. Dolayısıyla e, lütfen kendinize güvenin. Sağlıkla alakalı da herhangi bir sorun yok. E, sadece bazı şüpheleriniz var. E, atıyorum bir yeriniz ağrıyor olabilir. İşte karın bölgesi, kalp bölgesi gibi böyle gövdenizde bir yerin ağrıdığını e, ve bununla alakalı eyvah ya kötü bir şey varsa diye e, şüphelendiğiniz ve kaygılandığınız bir durum söz konusu. Onu <clears throat> bu durumu e, çok fazla uzatmadan, kaygılarınızı da e, çok fazla kaygılarınıza da çok fazla mahal vermeden aslında e, sonuca ulaştırabilirsiniz. E, gidip bir doktora görünmeniz e, gerekiyor. Bunu bu hafta yaparsanız oh çok şükür hiçbir şeyim yokmuş, e, korktuğum şey başıma gelmedi demeniz durumu söz konusu. Yalnız sağlıkla alakalı sizin geçmişten gelen başka, e, şeyleriniz de var. Bazı sıkıntılarınız da var. Onların da bir, e, nüksetmesi durumu söz konusu olabilir. Veya bu gelecek hafta değil, yani sekiz on dört Şubat haftası değil, daha sonrasında da, e, nüksedecek olabilir. Bu da parayla alakalı, e, bazı, e, sıkıntılara sizi sokabilir. Dediğim gibi geçmişten gelen bazı sıkıntıların, sağlık sıkıntılarının, e, nüksetmesi anlamında, e, bir durum söz konusu olacak görünüyor. Ancak dediğim gibi yine de kötü bir şey yok. E, buna da dikkat edelim. Şimdiden bu sinyalleri veriyor olabilir vücudunuz. Şimdi İkizler Burcu'nun bu hafta bilmesi gereken şey ne diye bir açılım yapacağım. Bu hafta İkizler Burcu'nun bilmesi gereken şey, parayla alakalı şansı çok açık. Kısmetleri çok açık. Evet, kesinlikle. Yani bu zamana kadar gerçekten çok çabalamış, para, kariyer ve iş anlamında gerçekten çabalamış ikizler burçları görüyorum. Ee, mücadele etmiş, e, ikizler burçları görüyorum. Bu illaki yıllar yıllar boyu çok çabalamış demek değil. Son bir ay, son iki hafta gibi bir dönemde de çok, e, işe odaklanmış ve parasal anlamda, e, hırslanmış olan ikizler burçları olabilir. E, bence <clears throat> e, bununla alakalı ge-, gel-, geri dönüşlerin olacağı çok net. E, ancak biraz daha, evet kesinlikle öyle, biraz daha, e, çabalamak gerekiyor. Şöyle bir buçuk ay gibi en azından, e, biraz daha çabalamak gerekiyor. Ardından zaten, e, istedikleri noktaya ulaşacak görünüyorlar. Allah'ın izniyle. Evet, İkizler Burçları'nın sekiz on dört Şubat, e, tarot burcu yorum, tarot yorumları bu şekildeydi. E, Berrak Bulutlar Instagram hesabını lütfen takip etmeyi unutmayın. E, orada ücretsiz soru cevap etkinlikleri gerçekleştiriyorum. Yine aynı şekilde bu videonun altına da yorumlanmasını istediğiniz sorularınızı, e, yorum olarak bırakırsanız bu soruları tarot açılımıyla cevapladığım farklı videolar yüklüyor olacağım. O yüzden takipte kalın ve videoyu lütfen, e, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.